Mısır'dan yine çatışma sesleri yükseliyor. Mısır'ın başkenti Kahire'de toplanan gruplar iki bin on bir yılında yaşanan ve çok sayıda kişinin hayatını kaybettiği Muhammed Mahmud olaylarını anıyor. Tahrir Meydanı'nda toplanan farklı siyasi görüşteki gruplar, Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi, Savunma Bakanı Abdülfettah es-Sisi ve İçişleri Bakanı Muhammed İbrahim aleyhine dövizler taşıyıp sloganlar attı. Söz konusu gruplarla aynı meydana Savunma Bakanı Sisi'nin doğum gününü kutlamak için gelenler arasında yaşanan küçük çaplı arbedeyi güvenlik güçleri önledi. Mısır'da yirmi beş Ocak iki bin on bir devriminin ardından devrik lider Hüsnü Mübarek'ten sonra yönetim elinde bulunduran askeri konseyin yetkilerini sivil yönetime bırakması için başlatılan gösteriler sırasında Muhammed Mahmud Caddesi'nde on dokuz Kasım'da yaşanan olaylarda çok sayıda kişi ölmüş, yüzlerce kişi yaralanmıştı.